Hadi emmoğlu ya. Ustura eriyip damlamadan başla artık. Aa! Ne yaptın? Doğradım ben oğlu.
Kusura kalma, dağılmışım.
Sen bırak. Bu sabah gidip bir dönerciye tıraş olsam daha iyi olacak.
Akşamki mesele tatlıya bağlanmış mıdır Vahid'im?
Hiç kuşkun olmasın. Bunlar daha çocuk. Şimdi küsüşürler, 5 dakika sonra unuturlar.
Günaydın.
Aa, günaydın piliçler.
Günaydın.
Yumurtalı ekmek kızarttıydım. Hadi siz de bir iki dilim yiyin hadi.
Kokuyu aldık zaten.
Ha.
Rüya bile kokuya uyandı.
Günaydın Vahit amca.
Günaydın.
Ana ben de şimdi sizi çağıracaktım.
Yumurtalı ekmek değil mi? <laughs>
Acaba bu kokuyu vitamin olarak piyasaya mı sürsek ne? <laughs>
Günaydın.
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 Hoşça kalın Vahit amca.
Aa, nereye gidiyorsun Bursa Pülücü?
Birden iştahım kapandı Zeliha yenge.
Bizim de iştahımız kapandı.
Bizim de.
Ne oluyor bunlara be?
Akşamki mesele. Hani çocuktular? Hani küserlerdi ama barışırlardı.
Ne bileyim ben. Bu yeni nesil hormonlu zar. Bir gecede büyü veriyorlar.
Kendine gelen mi oğlu? Eziliyordun ya. Aklın nerede? Amerika'yı mı düşünüyorsun?
Camdan peri kızını düşünüyorum. Bana Amerika kadar uzak.
Ne?
Tuzla buz olduysa kaybettim demektir.
Ne?
Armağan hadi. Engineering Orientation'ın fotokopilerini dağıtacak hoca.
Siz benim yerime de alın. Bir çay daha.
Son bir kez özür dilesem affeder misin?
Tamam Haydar. Hava çok kötüledi. Fazla gecikme istersen. Ne? Tamam merak etmem tamam. Hadi görüşürük. Abo.
Hay.
Ay <laughs> ben sana mum yakarım Asiye, sen bekle.
Hah, tamam.
Heh, fazla mum var mı yenge?
Al koçum al. Al. Sen korkarsın. Hadi odana çık hadi.
Yok yok, ben iyiyim Zeliha yenge. Allah dışarıda olanlara yardım etsin.
Ha. Haydar'dan haber var mı Recep?
Rezan Hoca'daymış, merak etmeyin dedi.
Ha.
Merak ettirme taktiği.
Hala gelmedi. Bu saate kadar koskoca profesörün evinde de kalmaz. Ya yoldaki kazıya sular dolup da içine düşerekten boğulduysa? Ya sellere kapılıp da denize döküldüyse? Ama ya tepesine bir yıldırım düşüp de beyni yandıysa?
Aman! Nostradamus seni tanısa mesleğe hiç girmez. Direkt nalbant olurdu be kadın. Hadi git yat, gelir elbet. Hadi!
Bu korkak beni uyutmuyor. Armağan, Armağan nerede?
Armağan aşağıda. Yemek odasında bekliyor.
Haydar'ı mı?
Belki Godoy'udur.
Ama Armağan gök gürültüsünden korkar.
Vahid'im hala gelmedi.
Hah, gel Züleyha.
Ha?
Haydar. Bu mum fazla.
Sağ ol. Gerek yok.
Haydar. Çok geç kaldın.
Yürüdüm.
Sen gök gürültüsünden korkarsın. Nasıl yürüdün?
Sen de korkarsın. Burada tek başına nasıl bekledin?
Konuşmak istiyorum.
Konuşacak bir şey yok. Amerika'ya gidiyorum. Rahat ol. Hı. Niye ağlıyorsun ki? Ne yapaydım? Bana bakmayan, beni görmeyen bir armağan. Bu evde sen yoksun artık. Öyleyse beni tutan bir şey de yok. Amerika'da bu ev kadar yabancı benim için.
Dur Haydar. Madem gidiyorsun böyle gitme. Sana kızdım. Çünkü ölümünü düşünmek, artık olmadığını düşünmek. Amerika'ya gideceksen git. Hiç değilse yaşadığını bilirim o zaman. Seni kırdımsa özür dilerim. Ama ben çok korktum. Çünkü sen benim bir parçamsın.
Benim bir parçamsın ne demek Armağan?
Bilmiyorum. Gerçekten. Gerçekten Amerika'ya gidecek misin?
Bilmiyorum. Bilmiyorum.
Islaksın. <laughs>
Sen de.
Günaydın. Haydar evde mi?
Günaydın. Buyurun içeride.
Hoş geldiniz hocam.
Haydar oğlum, yarım saat önce beni arayıp söylediğin şey doğru muydu?
Evet, doğruydu hocam.
Ama daha dün akşam Amerika'ya gitmek istediğini söylemiştin. Niye fikir değiştirdin?
Eğer kendimi anlatabilseydim size de anlatabilirdim hocam. Kusuruma bakmayın.
Çok üzüldüm. Büyük bir balık kaçırdın.
Balıklar her zaman bulunur hocam. Galiba ben deniz olmak istiyorum. Tekrar özür dilerim.
Peki ne diyeyim oğlum? Okulda görüşürüz.